Evet, e, yayınımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün canlı yayın, e, bugün yayınımda e, cezalı oyunlar başlatacağım arkadaşlar. Yani Brawl Stars'ta cezalı videolar çekmeye karar verdim. E, seri başlatıyorum. Hatırlarsanız seri e, çok fazla sürpriz yaptım yani. Çok uzun sürdü sürpriz. Artık serinin ne olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Brawl Stars'taki yeni serimizi. Ben e, seriyi çekeceğim ama şu anda size söyleyeyim arkadaşlar nasıl bir seri yapacağımı. Serimin adı e, bir karakter. Mesela e, böyle bir seri çok tutuyordu. Ben de çekeyim dedim yani. Mesela Max çıkartana kadar enerji içme, içe içme. Biraz sonra e, biraz sonra onu yaparım. E, mesela hmm, G çıkartana kadar kar topu ya da dondurma yemek. Hmm, Rico çıkartana kadar sakız çiğnemek gibi bir şey yani. Ama benimki benim cezam daha farklı olacak. Bir de sadece Brawl Stars'ta değil, ayrıca Stickman Party adlı oyunlarda da ceza oyunlarım olacak. Yani bunları kaçırmayın arkadaşlar. Neyse, Serhat kaçıyor.